Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni seriye başladık, Zooba. Arkadaşlar daha önce pro bir Zooba hesabım vardı. Onu kapadım, yenisini açtım. Ee, seri olsun istedim ki Zooba artık. Yani bence çok da güzel bir seri olur Zooba'dan. Öbür hesapta Milo'muz vardı biliyorsunuz ki. Şimdi az önce Bruce çıktı. Şu kutuyu açtım. Arkadaşlar size göstereyim. Ben Zooba'nın eski kralıyım abi. Şöyle göstereyim. Şu zümrüt kasayı açtım ve bu çıktı. Baz, e, baz demişim. Bruce çıktı. Yükselt abi. Yükseltmesini unutmuşum. Brawl Stars'taki gibi hiç yükseltmiyorum. Ama bu oyunda yükseltmek şart oluyor. Abi yeni özellikler gelmiş. Böyle şeylerin geldiğini ben aslında bilmiyordum bu arada. Zooba bir sürü yeni seri, yeni sezon açılımları falan olacak demiştim size. <clears throat> Arkadaşlar burada kolumu artık istediğim kadar oynatabilirim. Yani bu yüzden böyle birçok seriye başlayacağız. Yeni seriler, yeni sezonlar, bir sürü şeye başlayacağız. Kanal zaten bayağı bir popüler oldu eskisine göre. Coşacak bu kanal. Artık şöyle bir on bin görüntüleme falan yapabileceğimiz bir video olur inşallah. Amin diyelim abicim. Gelecekte onlar da olacak. Abi niye kastı? Çok kastı lan. E biraz fazla kasmadı mı? Dur bir dakika. Tekrar bir denesek mi abi şunu? Tekrar bir oyuna girmeyi bir dener misin? Arkadaşlar canlı yayın yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Canlı yayın yapabilirsek çok güzel olur. Canlı yayınla millet popüler oluyor. Bir canlı yayıncı olmayı planlıyorum aslında Nono Live. Ama yani o kadar da ünlü olduğumuzda abi. Ünlü olduğumuzda. Ödül topla. Şu savaş kartında bayağı bir ilerleme gösterebiliriz biz. Bak buradan böyle doksan beş bronziye falan filan yeni duygu. Şuralara kadar gelebiliriz inşallah.
Kasayı aç. Açmaya başla. Hadi bastır gitsin ya. Bir şey çıkmaz, bir şey çıkmaz dedim. Tamam abi. Ne diyorsun? G kutusu ne abi? G kutusu. G. Gmail kutusu. İzleyerek elmas, sadece elmas alınıyormuş ama abi ya. Sıfırlansın bu bir. Böyle reklam izleyerek karakter çıkarma kutuları gelirse denerim. Şimdi Bruce'la bir deneyelim abi biz bunu. Bir Bruce'la bir deneyelim. Ah. Woohoo bro. I'm fine, thank you bro. Ah, ah. Bak seni gebertirim koruma abi. Koruma abi. Hua! Vahili, vahili, vahili. Abi Zooba'nın eski kralı geri döndü abi. Ay ben senin yaptığın işi. Ama bu çok yavaş koşuyor Bruce. Öyle bir sorunumuz var. Kimseler var mı? Var. Vah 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 vah. İki kişi öldürdük. Birisi bir tane koruma. Şu korumadan mızrak alayım ben. Tamam mı? Buzlu yerde baya bir şey çıkıyor bu arada. Haritanın şuralarında. Burada işaretleyemiyormuşuz. Bunu bak daha yeni öğrendim. Şu, şu bana çıkarsa şu an önümüzde beni gebertmeye çalışan. Çok güzel olur abi. Onun, onun için bayağı bir şey yapmamız gerekiyor diyorum. Biliyorum. Bilgi. Prolardan kim kaldı bu oyunda be, eski krallardan. Adamı çok iyi aldık. P U B G'de böyle alamıyorum lan. Brawl Stars'ta milleti. Oh. <clears throat> Kaç kaç. Sağ ol kanki. Uzaklaş benden. Gitti mi? Gitti. Bu sefer biraz zorlayacağız abi şansımızı. Yardım kiti olmadan yapamayacağımızı biliyoruz. Yardım kiti kaynağını buldum. Ama ölebiliriz de. Öyle bir sorun var abi. Ölebiliriz de. Dedim, dedim, dedim. Hadi be. Nix. Nix. Bizi öldürdü abi. Tamam abi, sorun yok ya. Bu böyle uzun bir video olacak bu arada. Yeni seri yeni seri ben bilmiyorum artık. Nix'le daha iyi performanslar çıkıyor. P U B G'ye ve Brawl Stars'a benziyor abi bu oyun ya. Ben kostüm falan almayacağım arkadaşlar. Yani biriktirmeme gerek bile yok. Abi ben Nix'i bir seçeyim abi. Nix, Nix işe yarıyor. Bruce biraz daha böyle kabadayı. Nix çok işe yarıyor abi. Yükselt. Ne kadar yükseliyorsa yükselt abi. Hadi abi. Hadi abi. Nix'i uçur abi. Uçur uçur uçur. Yükselt. Yeni seviye. Ha şimdi yükseldi. Nix iki seviye. Tamam. Ne kadar yükseliyorsa yükselt bunu. Abi şimdi Nix'le coşalım. Bu video böyle on on beş dakika falan olacak. yirmi dakika öbür video olacak. Abi coştur. Hmm. Abi ben bir videoyu durdurayım abi. En mantıklısı. Bunu böyle bir ben bir fullleyeyim ne kadar gidiyorsa. Hemen durdurayım. Arkadaşlar dört seviyeye kadar yükseldi. beş seviye yapacağım şimdi abi. Ha yapamıyoruz. Ha, bir maç atalım abi. Nis'le. Nix. Nix pardon. Nis ne? Nis bir uçan kas çıktı ya. Nis deyip duruyorum ya yanlışlıkla. Nix, Nis, Nis, Nix. Ne fark eder abi ya?
Şuraya bir gitsene abi. Git bu tarafa. Bu tarafa git. Git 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 git. Bir sürü tilki var bu arada. Söylememişim ama bir sürü abi. Korumanın yanına gelen tek kişi benim abi bu arada. Bu arada korumayı öldürürsek çok güzel olur. İnşallah benim kullanabileceğim bir malzeme düşürür. Evet. İlk önce ben şu küçük korumalarımı öldürsem acaba. Biraz fazla olmadınız mı siz? Neyse. Ver. Ben seni buraya gebertmeye gelmedim ama istersen geberteyim. En iyi yırtıcı dede. Süper abi. En iyi yırtıcı demesi bizim için önemli. Tamam. Nerede bu? Sözde efsanevi koruma. Asıl efsanevi biziz ama çaktırmayın. Yani şimdi efsaneliği gitmesin abi. Sinirlenmesin bize. Herkesi öldürüyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Evet abi. Süper. Uhu. Ben bastırıp gideyim. Yani beş kilimiz var. Daha ne kadar dayanacaksın? Öleceksin. Çok iyi. Şşt, onlara benden bahset kardeşim. Şşt, onlara benden bahset kardeşim. Şşt, bana bak. Onlara benden bahset. Tamam mı? Onlara benden bahset abicim. Onlara benden bahset. Çok net. Aa. Bir şey demiyorum. Onlara benden bahset kardeşim. Tamam mı? Ben burayı komple kapamaz mıyım sanıyorsun? Bak. Dayak istiyorsun.
Canı fullemekte fayda var. Buz biraz sorun abi. Biraz sorunsuz sanırım. Evet. Evet. Aa. Abi kaçıncıyız? Beşinciyiz ama çok güzel. İyi performans sergiliyoruz abi. Yeah boy. Evet, bir yeni karakter çıkarmamız yok mu videoda? Abi yok mu? Yok. Abi Bruce'u ben yırtır abi ya. Ne yapayım onu? Tamam, Bruce'u getirdiğim güzel oldu. Üç elmas mı? Hadi be, bir şey çıkmadı. Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Ha, burada kutu ne zaman geliyor? Evet, burada yok. Ha, buraya geliyor ama bu videoda o kadar yapamayacağımıza göre gençler. Gençler bu videoda o kadar yapamam. O kadar kupa yapamam. Ama belki ileriki videolarda bugün böyle birkaç video gelecek, Zooba videosu. Videonun bölünmüş hali. <clears throat> Evet. Ne yapıyorsun bro? Şimdi videoyu bitireyim, başka bir video çekeyim. Ee, arkadaşlar bu videoya e, tam sizlerden üç like bekliyorum. üç like gelirse devamı gelir. Hatta üç like değil abi. beş görüntülemede devamı gelecek. Hoşçakalın ve bye.